Merhaba arkadaşlar. Siparişlerimizi bitirdik. Şu şekilde bilekliğimiz. Bu da diğer bilekliğimiz. Bunlar e, bu asansörlü. Bu şekilde her bileğe uygun. Her bileğe uyu-, uyumlu. Bu şekilde. Ve diğer bilekliğimiz yine asansörlü. Bu da yine miyuki boncuktan küpemiz. Bu ikisi takım bileklikle. Bu da e, Frida Kahlo e, küpesi yap, e, kolyesi yapmıştık. Onun e, Frida Kahlo'nun güllerinden küpe. Şu şekilde. Bu da müşterimizin özel isteği üzerine tasarlandı. Şu şekilde çok şık oldu. Kendisine de eminim çok yakışacaktır. Bu şekilde kargolanacak yarın. Kullanacak olan arkadaşlarımıza, dostlarımıza şimdiden hayırlı olsun.